Herkese selamlar. TOEFL serimizin dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Bugün speaking hakkında konuşacağız. Biraz ironik oldu speaking hakkında konuşmak. Bugün sizlere öncelikle her zaman gibi formatın nasıl olduğunu bahsedeceğim. TOEFL sınav formatının. Sonrasında soruları beraber bakacağız. Sonrasında soruları nasıl çözmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. En sonunda gerekli kaynakları vererek kapanışı yapacağım. Umarım keyifli bir söyleyiş olacak. Hazırsanız başlayalım. Teşekkür ederim. Evet, e, TOEFL Speaking arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben aslında video hazırlamadan önce şöyle bir şey düşünmüştüm. E, ben bu videoyu tamamen hani sonuçta speaking'e tamamen İngilizce bir şekilde anlatayım ama öyle olsaydı eğer hani hepiniz yani takip etmekte zorluk çekebilecektiniz veya ne bileyim işte benim için de zor olacaktı çünkü adresi koymam gerekecekti. Dedim hani Türkçe olsun, hani te- temiz bir şekilde bahsedelim. Nelerin ne olduğundan, hani gerçekten çünkü zor bir bölüm ve daha önceki anlattığım videolardaki reading ve listening'e göre bence bir tık daha zor ve kesinlikle ve kesinlikle çok fazla pratik gerektiren bir bölüm ve doğal olarak şöyle bir sorun var. Diğer ikisinde, önceki ikisinde daha doğrusu cevap anahtarı varken burada bir cevap anahtarı yok. Tamamen siz başka insanların değerlendirmesine göre bir puan alacaksınız. O yüzden önemli bir şekilde bu kısmına çalışarak bu kısımda da yeterli bir puan almamız gerekiyor. Ben şahsen bu kısmı yirmi üç almıştım. Hani tam Advanced'in bir altı, yani tam böyle Upper Intermediate'ın sınırında almıştım ve gerekliydi benim için ve yeterliydi. O yüzden sorun olmadı ama size hani yirmi beş seviyesinde almanın nasıl bir şey olduğunu, nasıl alabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle dört farklı soru tipimiz var ve şunu bilmeniz gerekiyor. Speaking en hızlı geçen bölüm. Totalde yaklaşık on altı dakika sürüyor. Bu bölümde şöyle bir şey var. İki farklı kategoride soru tipi beklemeniz gerekiyor. Öncelikle Independent Speaking yani bağımsız konuşma, diğeri de Integrated Speaking yani bağımlı konuşma diye çevirebiliriz Türkçe. Şimdi bağımsız konuşma ne demek, bağımlı konuşma ne demek? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle benim de favori soru tipim olan Independent Speaking ile başlayalım. Şimdi bu ilk soru tipidir. İlk soru tipi şu. Size tamamen alakasız rastgele bir konuda şunu mu tercih ederdiniz yoksa bunu mu tercih ederdiniz? Şu mu daha güzel, bu mu daha güzel? Şu mu daha faydalı, bu mu daha kötü? Yani sürekli bir şey açısından hani böyle pair choice diyoruz ya, yani bir çiftten bir şey seçmeniz gerekiyor. Bu tarz bir soru tipi. Şimdi burada herhangi bir şey gelebilir. O yüzden bu kısım biraz böyle e, hazırlanabileceğiniz bir şey değil. Ama şöyle düşünün. E, sizin mesela ilgi alanınız olmayan bir konu olsa bile siz orada yapmanız gereken çok basit bir taktik var. Tamamen bu taktiği şaşmazsanız bu taktikten bu soruyu rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. Bence en kolay soru tipi. Taktik şu arkadaşlar. Sevmiyorsanız bile, sallıyorum yaz mı kış mı? Siz yaz insanısınız. Sevmiyorsanız bile o zaman kelime dağarcığınız atıyorum kış için daha geniş. Hani işte ne bileyim hani kış sporlarını daha iyi biliyorsunuz vesaire vesaire. Kışı seçin arkadaşlar o an. Yani kimse size şey demeyecek. Ya sen niye kışı seçtin? Sen nasıl seçersin? Sen yaz insanı değil misin? Hiç sevmeyecek. Yani demeyecek bunu kimse sizi. Çünkü sizi tanımıyorlar zaten. O an hangisi daha kolayınıza geliyorsa onu tercih edin. Size verebileceğim en büyük tavsiye bu burada. Eğer onu tercih ederseniz ve daha rahat kelimeler kullanabilirseniz, daha rahat cümleler kurabilirseniz kesinlikle çok daha yüksek puan alırsınız. Hatta benim sınavımda ben hatırlıyorum hangi soru geldi, onu da size paylaşayım. Bana gelen soru şuydu. Eğer şimdi öğrenci olduğunuzu varsayın.
E, hocalarınızın iyi olduğu ama notlarının kötü olduğu bir dersi mi almak isterdiniz? Yoksa notların çok iyi olduğu ama hocaların kötü anlattığı bir dersi al- almak isterdiniz diye sormuşlardı. Ben de cevabı çok basit bir şekilde şunu vermiştim. Hocanın kötü, notunun iyi olduğu bir e, ders almayı isterim. Çünkü zaten ben hani yüksek lisans yapmak istiyorum. İşte akademik alanda biraz daha kendimi ilerletmek istiyorum. Ortalama kasmak istiyorum. Hani yükseltmek istiyorum. Bu sebepten ötürü bunları sıralayarak, çünkü bunları zaten hakim olduğum için bunları sıralayarak rahat bir şekilde cevap verebilmiştim. Size de aynı şekilde öneriyorum. Burada çok büyük bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum ve hatta taktiği de ben araya yedirmiş olayım. I B Timer diye bir uygulama var. Ee, ya iPhone'larda var, Apple Store'da var, Google Play bilmiyorum ama I B Timer, şuraya alta koyarım nasıl yazıldığını. Bu uygulamayı indirerek rastgele bir şekilde işte atıyorum size rastgele bir konu veriyor. Siz orada on beş saniye boyunca hazırlık yapıyorsunuz. Bu süre zarfında not alabilirsiniz. kırk beş saniye içerisinde de konuşmanız gerekiyor. Zaten format da bu şekilde. O on beş saniyelik bekleme kısmında işte hangisini seçmeniz gerektiğine karar verip ondan sonra hangi işte örneklemeleri kullanabilirim. Atıyorum yine yaz kış örneğinden gidelim. Ben yazı seviyorum. Ben yüzmeyi çok seviyorum. Ve hani sıcak havayı daha çok seviyorum. Soğuk havayı sevmiyorum. İşte mesela soğuk havada çok kalın giymeyi sevmiyorum. Hani bu tarz böyle örneklemeler arttırılabilir. Bu tarz bir cevap vermeniz gerekiyor. Örnekler üzerinden gitmenizi öneririm. İki örnek çok güzel olur. Tam da yakışır yerine. Çok da rahat cevaplarsınız. İkinci soru tipi şöyle. Hiç şaşmaz. Sırası hiçbir zaman şaşmaz. Merak etmeyin. Artık Integrated Speaking kısmına geçtik. Integrated Speaking kısmında ikinci soru bir campus announcement, yani mesela kampüste yeni bir gelişme oluyor ya da yeni bir karar alınıyor. Bunu paylaşıyorlar. Öncelikle size bir pasaj geliyor. Bu pasajı elli saniye içerisinde okumanız bekleniyor ve bu elli saniye içerisinde not alabiliyorsunuz. Benim tavsiyem, almanız gereken not şöyle olmalı. Campus announcement ne? Onu bir not yazın isterseniz. Ya uzun ya kısa, hani kısaltmalar kullanabiliyorsunuz ki zaten size listening videosunda izlemediyseniz şuraya da bıraktım zaten. Listening videosunda anlattığım şekilde eğer notunuzu alıp orada kısaltmalarla yazarsanız daha rahat takip edersiniz. Sonrasında hani konuşurken de daha rahat. E, sonuçta notlara bakmanıza kimse engel olmuyor. Zaten sizin kişisel notlarınız olduğu için daha rahat konuşursunuz. Cümlenin devamını daha rahat getirirsiniz. O elli saniye içerisinde okurken not alıp hani ne olduğundan bahsedip sonrasında dinleme kısmına geçiyorsunuz. Size genellikle bir kadın ve bir erkeği takdim ediyorlar. O ikisi, bir tanesi diyor ki aa bu karar çok iyi oldu. Diğeri diyor ki hayır, bence bu karar kötü oldu. Her zaman böyle bir aralarında bir kontrast, yani bir şey var, çelişki var. Birisi başka bir şey savunuyor, diğeri başka bir şey savunuyor. Sizin yapmanız gereken şey şu. Size gelen soruda erkeği veya kadını söyleyebilir. Genelde olumsuz olanı soruyor. Tabii yüzde yüz değil ama hani genelde böyle oluyor. Atıyorum kadın olumsuz konuşuyor. Kadın neden böyle düşündü? Bunu açıklamanızı bekliyor. O yüzden siz öncelikle cevap verirken her zaman şöyle cevap vermeniz gerekiyor. İşte bu e, şurada zaten koydum, yani burada yazıyor. İşte altmış, yani bir dakika iki dakika arası bir dinleme süresi var. Bu dinleme süresinden sonra otuz saniye not alıyorsunuz. Sonrasında o altmış saniyelik zaman diliminde şöyle cevap vermeniz gerekiyor. İşte ben e, kampüsle ilgili bir şeyden bahsedildiğini fark ettim. Ya da işte yani ne olduysa artık böyle böyle bir gelişme alındı. Erkek ve kadın farklı görüşlerde. Erkek şu şu sebepten ötürü bunu savunurken kadın bunun kötü bir şey olduğunu düşünerek şu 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 sebepleri dayandırıyor.
Tamamen vermeniz gereken cevap bu şekilde. Hiçbir şekilde yorum katmamanız gerekiyor. İşte bence çok iyi oldu, işte şu karar böyle oldu. Böyle. Hayır. Adam ne dediyse o, kadın ne dediyse o, soruda kadın veya adam hangisini soruyorsa ona göre cevap vereceksiniz. Bu kadar. Yani yapmanız gereken bu kadar. Yani İngilizceyi böyle inanılmaz derya deniz döktürmenize gerek yok. Ne okuduysanız, ne dinlediyseniz o. Bu kadar. Fazlası yok. Taktik bu şekilde. Ve buna çalışmanız için zaten ben hani birkaç kaynak göstereceğim ama hani benzer kitaplarda veya işte ne bileyim bulabilirsiniz internette ses kayıtları falan varsa hani dinleme parçaları ki YouTube'da falan da oluyor. Onlardan hani bakabilirsiniz. O, şek- o şekilde çalışabilirsiniz. Independent'a göre maalesef buna çalışması bir tık daha zor. Maalesef çünkü elimizde o kadar fazla pasaj olamıyor, olamayabiliyor. Üçüncü soruya devam edelim isterseniz. Üçüncü soruda yine bir okuma parçası var öncesinde. Burada konu herhangi bir şey olabilir. Genellikle çok alakasız, hayatınız boyunca belki de hiç duymamış olduğunuz bir konu geliyor. Benim denk geldiğim bir tane konu vardı. Swarm Intelligence, yani böyle bu hani sürü sürü aklı diye hani Türkçe çevirebiliriz. İşte atıyorum orada arılardan bahsediyor. Arılardan bahsettiği bir pasaj okuyorsunuz. İşte oradaki mantık ne, genel konu ne? Hani genel konuyu yazıp işte her zaman diyorum ya not almanız gerekiyor. Genel konuyu, o konunun ne anlam ifade ettiğini ve ona göre bir örneklem. Mesela işte Swarm Intelligence ne demek? İşte ne, kimler yapıyor? Arılar yapıyor. Hmm, nasıl yapıyorlar? İşte belli bir paternde dans ediyorlar. İşte böyle böyle hani birbirleriyle iletişim kuruyorlar vesaire vesaire. Herhangi bir e, konu gelebilir. Hiçbir şekilde hazırlığınız olmayabilir. Ama yapmanız gereken tek şey doğru okuyup not almak. Yani başlık ne? Ne anlam ifade ediyor? Yan şeyler nedir? İşte örnekler veya hani açıklamasını hani daha da derinleştirebilirsiniz. Sonrasında derste bir hoca, sonrasında bir dinleme parçası geliyor size ve bir hoca derste o konunun derinlemesine giriyor. O konuya başka bir şey uyarlıyor genelde. O derste de iki örnek veriliyor. Genelde böyle bir format izleniyor. Zaten size diyorum ya, TOEFL aslında İngilizce seviyenizden çok İngilizceyi sınav içerisinde nasıl iyi kullanabildiğinizi ölçüyor. İşte burada da bir format var. Bu format bu şekilde. Hocanın derste o verdiği iki örnek üzerinden sizin işte Swarm Intelligence olur, işte astronomi olur, tıp olur, bir şey olur. Bunları açıklamanız bekleniyor. elli saniyelik okuma süreniz var. altmış yani bir dakika ile iki dakika arası bir dinleme süresi, otuz saniyelik hazırlanma. Hazırlanmada notlarınızı gözden geçirmenizi öneririm ki dinlerken ve zaten okurken de not alacaksınız yani. Aktif okuma ve aktif dinleme, bunları konuşmuştuk. Sonrasında da altmış saniyelik bir konuşma süresi var. Ee, genelde şöyle bir soru geliyor. Ee, bana soranlar olmuştu. kırk beş saniye işte altmış saniye hani aha, ne, ne kadar konuşmam hani doğru olur tarzı sorular geliyor. Ben de genelde şöyle cevap veriyorum. Ben kendim mesela altmış saniye varken elli yedi elli sekiz saniye konuşmaya özen gösteriyorum. Çünkü hani tam son saniyede kesilebilir. Ben evden girdiğim için sınava hani riske atmak istemedim. Çünkü internette ping farkları olabiliyor.
Gecikmeden ötürü orada sıkıntı yaşamamak adına elli yedi elli sekiz saniye konuşacak şekilde ayarlamıştım kendimi. Zaten ekranda siz sürenizi görüyorsunuz. Hiç merak etmeyin yani orada bir sayaç var. Tabii ki sizi biraz strese sokabilir ama işte ne kadar çok soru görürseniz, ne kadar çok e, sesli pratik yaparsanız kendinizi o kadar alıştırırsınız bir nevi. Öyle de diyelim. Ve son soru tipimize geçelim. Dediğim gibi bu kısım kısa olduğu için zaten gayet straightforward, yani olduğu gibi. Hani ekstra bir ne bileyim sürpriz soru veya o tarz başka bir şey yok. Zaten yirmi altı Temmuz'daki değişimlerden de bahsetmiştim. Orada da bir değişim yok. Yani speaking olduğu gibi devam edecek aynı şekilde. Evet, son kısmımıza geçelim. Dördüncü soru tipinde bir akademik dersten bahsediyoruz gene. Buranın özelliği şu, diğer iki ve üçüncü soruya kıyasla farkı şu, bir şey okumuyorsunuz. Okuma kısmı yok. Ve hazırlanma süreniz daha kısa. Burada olay şu. Herhangi bir konuyla ilgili genelde psikolojiyi ve sosyolojiyi çok seviyorlar. Böyle genel başlıklar var. Tarih, sosyoloji, psikoloji, astronomi, bu tarz şeyleri çok seviyorlar. Sallıyorum meteorların dünyaya çarpması gibi. Atıyorum işte dinozorları yok eden meteordan bahsediyor. İşte erken dönem dünyasındaki o meteor yağmurlarından bahsediyor. Hani onları örneklendirerek anlattığı bir konsept var. İşte aya çarpan meteorlar sallıyorum ya da başka bir şey. Hani burada artık neyden bahsediyorsa orada dersi dinleyeceksiniz. Bu dersi dinleme süresi maalesef çok uzun sürüyor. Dördüncü soru bence o yüzden en zor soru. iki ila üç dakika bir dinleme süreniz var ve reading kısmı olmadığı için, herhangi bir şey okumadığınız için e, siz konuyla ilgili bir ön bilgi sahibi olamıyorsunuz maalesef. O yüzden burayı çok yani pür dikkat dinlemeniz gerekiyor. Dinlerken de notları yine aynı şekilde işte ana fikir ne, işte ne hani ana fikrin amacı amacı ne, yani tanımı ne, ne, ne anlatmak istiyor bana ve sonrasında da örneklemler. Genellikle çok seviyorlar, iki örnek veriyorlar. Hani oradan aklınızda tutabilirsiniz. Hani atıyorum ana fikri orada kaçırdınız. Ha, örnekler bundan bahsediyor. Demek ki hmm, astronomiyle ilgili olabilir tarzı bir yorum yapabilirsiniz. Burada da böyle bahsetmiş olalım. Soru tipleri bu şekildeydi. Şimdi size çalışabileceğiniz kaynaklardan bahsedeceğim. Zaten taktikleri de ara ara soru tiplerinden bahsederken vermiş oldum. Yani böylelikle çalışacağınız kaynakları da bahsedelim ve sonrasında iki üç püf nokta daha vererek kapatalım. Teşekkür ederim. Tabii ki de ilk kaynağımız E T S'in kendisi, yani TOEFL'ın düzenleyen firma. Burada ana sayfanıza geldiğiniz zaman, kendi hesabınızı oluşturduktan sonra ana sayfanıza geldiğinizde burada Test Preparation kısmı var. Buradan bedava Test Preparation, yani hazırlık kısmına geçebilirsiniz. Geçtiğinizde sizi şöyle bir ekran karşılıyor. Burada işte Practice Test kısmı var. Buradan speaking için onu indirebilirsiniz. Burada aynı zamanda o işte pasajları da var dediğim, reading ve listening kısımları da var. O yüzden hani buradan rahat rahat çalışabilirsiniz ama dediğim gibi bunu bence en sona yakın yapın ki hali hazırda işte zaten soru tipleri benzer olacağı için hani daha rahat bir şekilde çalışmış olursunuz. Hani sonunda bir pekiştirme amaçlı güzel olur. Ee, sonrasında tabii ki klasik, artık her videoda aynı şekilde söylüyorum ama arkadaşlar gerçekten çok güzel. Yani bu kadar kompakt ki ben e, bu işte ekranda anlattığım şeyler var ya, İngilizce kısımlar. Ben bunları zaten bu abimizden dinlemiştim. Yani ben bunları sizin için Türkçe çeviriyorum bir nevi, yani öyle düşünebilirsiniz. Benim gerçekten en çok öğrendiğim ve en kısa zamanda öğrendiğim kaynak bu oldu. Burada zaten e, Udemy'den alabilirsiniz. Yani gerçekten ucuz oluyor fiyatları. Buradan takip edebilirsiniz. İndirime gelince alın derim kesinlikle. Sonrasında bu abimizin T S T Prep adında bir sitesi var. Burada şöyle bir link var. Zaten ben hepsini klasik açıklama kısmına koyacağım linkleri. Oradan takip edebilirsiniz. Burada işte pratik soruları var.
Ee, bu pratik sorularda aşağı indiğinizde işte ben, işte sample responses kısmı var. Mesela örnek ne verebilirsiniz cevap olarak vesaire, hani buradan bahsedebiliyor. Bu şekilde işte ne kadar doğru bir cevap verip vermediğinizi kontrol edebilirsiniz. Bu tarz örnek sorular var. Ee, zaten kategorilere bölmüş. Benim dediğim gibi işte mesela question bir dedi işte independent kısım, işte question iki işte campus announcement, bu tarz takip edebilirsiniz. Ve son olarak da tabii ki Best My Test diye bir site var. Burada da yine yani mock test, yani işte te, burada deneme testlerine girebiliyorsunuz. Burada en azından ses kayıtları falan da var. Yani dinleyebiliyorsunuz. Mock testleri de yaptıktan sonra aslında şuna dikkat edebilirsiniz. Ee, önerdiğim bir taktik. Ben bunu Norveççe öğrenmeye başladığımda denemiştim. Açıkçası oradaki hocam söylemişti bana bunu. Kendisi bir dil bilimci. Mesela bir dili gerçekten doğru telaffuz ettiğinizde otomatik olarak size bir özgüven geliyor. Özgüven geldiğinde de zaten daha fazla öğrenmek istiyorsunuz. Hem azminiz artıyor, şevkiniz artıyor, hem de kendinize zaten güveniniz bir daha da pekişmiş oluyor. Ee, o yüzden kelimelerin pronunciation'ını, yani doğru telaffuzunu her zaman önem göstererek e, çalışmayı tercih edin. Eğer doğru bir telaffuz yap, yaptığınıza inanıyorsanız sesinizi kaydedin ve kendinizi dinleyin ve kendinizi gurur duyun. Kendinize gurur duydukça zaten daha da konuşma azminiz pekişecek. İşte daha fazla kelime öğrenmek isteyeceksiniz. Daha fazla işte ki e, bağlaçlar, işte conjunction'ları veya transition word'lar, yani bu tarz daha ileri seviye şeyleri öğrenmeye daha çok heves edeceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir iki püf nokta daha var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Ee, burada mesela atıyorum diyorsunuz ya, atıyorum ikinci soruyu düşünün. İşte campus announcement yapıldı. Adamın fikri şu, işte mesela whereas diye gibi hani o tarz bir hani aksine kadın şöyle düşünüyor. Hani o ara bağlacı e, iyi öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü o bağlaçlar gerçekten hani sizin konuşma becerinizi bir tık daha öteye koyuyor. Zaten ben hani daha öncesinde biraz eski videolarım onlar. Birkaç ay önce çekmiştim. İngilizce ile ilgili çok önemli taktikler verdiğim videolar var. Kesinlikle öneriyorum yani. Vaktiniz varsa işte yani podcast gibi dinleyebilirsiniz. Ki zaten ben bu taktikleri hayatım boyunca uygulayarak hani şu an bulunduğum noktaya geldiğimi düşünüyorum İngilizce seviyesi en azından. Sizinle de paylaşmış oldum. Açıkçası mutluyum bu konuda. Eğer gerçekten ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız bu taktikleri de uygulayabilirsiniz. Aklınıza bulunmasını öneririm. Böylelikle videomuzu kapatmış oldum. Son kısım writing'de umarım ki haftaya gelecek ve TOEFL ile ilgili ilk mevzumuzu kapatmış olacağız. Tabii ki sonrasında bana sorularınızı her zaman sorabilirsiniz. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini gidermişimdir. Bu beni çok mutlu eder. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için beni. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.